Evet. Kayda girdik mi? Girdik mi? Bir bakalım abi. Tam girmişiz galiba kayda. Girdik değil mi? Aynen 8. saniye diyor. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk videomuza hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. İnşallah güzel karakterler çıkar. Tabii fazla kutu kasmadım. Şöyle göstereyim yani sizlere. Fazla bir kutu kasmadım. Yani buraya kadardı. Oraya kadar kastım. Burada da birazcık işte öyle kıyıdan köşeden bir ödüllerimiz var. Gerçi burada işe yarayacak pek de bir ödül yok. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu kanalımızın ilk videosu bu arada arkadaşlar. Ve 10 elması almaktan başlayalım. Savaş kutusu boş. Tamam. Hemen şuradan savaş kutusunu bir daha alalım. O da boş. Tamam aga, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gel abicim. Sen de gel. O da boş. Çok güzel. Hesabımız şanslı dermişim arkadaşlar. İnşallah bugün güzel karakterler çıkartırız. Büyük kutumuz 84 altın çıkmaz. İkinci büyük kutumuz 157 mi? Peki SS al. SS al. Abi Allah aşkına bir şey diyeceğim. Mega kutudan bile bu kadar vermiyor yani. 109. Abi sen iyi misin ya şu an oyun bak. 66 verdi, ondan da Rosa verdi. Niye adam akıllı bir karakter değil oyun? Abi çok garip. Bu oyun gerçekten çok garip. 65 bu sefer de. 66'dan veriyor, 65'ten vermiyor ya. Abi 103. Yemin ederim ki çok fena altın kastım. Evet, açıyoruz megamı. 5. Belki verir diyecektim. Şanssız bir hesaptaymışız arkadaşlar harbiden. Harbiden şanssız bir hesaptaymışız yani. Bunu kime verelim? Rosa'ya verelim. 56 oldu. Neyse arkadaşlar şöyle kulübümüzde gösterelim. BO Teaming. Kulübümüze herkesi bekleriz. Yani bence güzel bir klan. Aile dostu açık tabii ki de, biz aile dostu bir kanal olacağız arkadaşlar. İlk videomuzu kendinize çok çok iyi bakın. Çok güzel videolar yayınlayacağım. Lan şeyi kaybettim. Lan nerede? Ha, burada. Abi şeyde arka planda şu an turuncu olduğu için kaybettim şeyi. Bak yine kayboluyor. Abi şöyle tutayım bari. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İlk videomuzda kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.